Evet, Galatasaray üç. Niye güldünüz oğlum?
Doğru mu söyleyeceksin diye.
Şaşırdınız mı? Galatasaray üç, Göztepe bir. Galatasaray fırtına gibi başladı. Dedim herhalde lig tarihinin en e, farklı maçı bu olacak. on beş sıfır falan maç diye düşündüm yani.
Dedi.
Ama sonra bir şeyler oldu. Göztepe bir gol attı. Maç döndü. İkinci yarı Galatasaray üçüncü golü bulunca maç tekrar e, rutin bir Galatasaray bu maçı alır maçına dönüştü.
Evet.
Kanalımızın çok kıymetli yorumcusu Behlül Derici. Yeah, topu veriyorum ve dizilişle başlıyorum. Buyurunuz Behlül Bey. Galatasaray nasıl oldu da kazandı bilmeyenlere anlatınız.
Bilmeyenlere anlatalım. Bu sefer beklediğimizden daha farklı bir kadro çıktı derken, farklı derken Arda Turan'la Belhanda, yani kendi içimizde o konuştuğumuz Ardalı kadro mu, işte Belhandalı kadro mu yoksa diğer kadro mu yorumuyla alakalı şöyle bir şey oldu. Ee, Galatasaray ilk yirmi dakika Göztepe'yi gömdü. Yani iki sıfırı da buldu. Golle ilgili yorumları Göktuğ'a bırakıyorum. Özellikle Arda Turan'ın golüyle alakalı o yorumu yapacaktır.
Evet.
Ee, Galatasaray yirmi dakikada sağdan sildi Göztepe'yi. Sonra tam ikiyi bulmuşken hemen arkasından Göztepe cevap verince e, biraz daha oyun dengelenir gibi oldu ve zaten Galatasaray'da böyle bir kendi içinde hani böyle bir frene bastı diyelim. Daha ortada bir ilk yarının sonlarına doğru izledik. E, ikinci yarıda da genel olarak anlatayım maçı. İkinci yarıda da kırk beş ile elli beş arası Göztepe'nin inanılmaz bir baskısı vardı. Orada bir tane altı pastan kaçan bir gol. E, bir frikik ol-, oldu. O ara bir Galatasaray'ı sahasından çıkartmadılar. Ee, akabinde yine bir tane bek e, hatasıyla çok güzel pas attı bu arada Taylan ama yine bekin bir hatasıyla Galatasaray üçüncü bulunca senin de dediğin gibi artık maç tamamen bitti. Ondan sonra doğru oyuncu değişiklikleri yaptı Galatasaray. Düşen oyuncularını çıkardı. Özellikle Diagne. Ee, Diagne'ye de buradan bir sözüm var. Çok böyle küfürlü olmasın ama yani çıkıyorsun oyundan sanki ilk defa çıkıyorsun. Yerine Oğulcan diye genç bir çocuk giriyor. Yani senden daha genç. E çıkarken de bir elini sık bari. Orada bir tepki olarak gösterdi.
Sanki öyle bir top oynadın da çıkıyorsun yani.
Ha, ben de onu anlamadım.
Ben yani öyle
<laughs> Hani dediğin gibi sanki böyle sahada harikalar yaratıyordun. beş atmıştın da <laughs> onun adı neden oyundan çıktım diye önümü kestiler.
ha, önünü kestiler.
Yani çok şey e, saçma bir tepkiydi yani onunki. Ama zaten öyle bir adam kendisi. İlk yarı gene bir pozisyonu var yani Galatasaray'ın attığı ilk golde. Sol ayağıyla vursa zaten golü atacak. Ee, gitti ona da sağ ayağıyla vurdu. Kaleci çıkardı ama dönen topta golü attı Galatasaray. Çok iyi başladı. Çok iyi ikiye bir yaptı Galatasaray. yirmi dakika gerçekten Arda, Emre olsun, Taylan olsun, sol bek Saracchi'nin bildirmesi. İlk golü zaten Omar sayesinde. Omar Feghouli ve Diagne'nin baskısıyla attılar. Ee, çok iyi ikiye bir yaptılar. Çok iyi pas yaptılar.
iki sıfırdayken eğer golü yemeseydi Galatasaray belki üçü bulabilirdi. E, golü yediği için bir durakladı yani. E, Göztepe de mesela ikinci yarı öyle başladı. Onlar da golü atamadığı için durdu. Hatta Göktuğ'la onu konuşuyorduk. Attılar attılar dedik, atamadılar. Bu iş burada bitecek. Yani çünkü ona bir enerji kalmayacak. Sahada bir kişinin
Maç iki bir iken bir Göztepe'nin bir pozisyonu vardı. Galatasaray'ın golünden birkaç dakika önce böyle neredeyse boş kaleye atamadılar. O maç, o gol olsa iki iki olsa değişik bir şey de olabilirdi yalnız.
ha, e işte alt... Ya tabii olabilirdi. Çünkü Galatasaray zaten artık yorulmaya başlamıştı. Bu oyuncu değişiklikleri de ne kadar öne doğru olurdu onu bilemiyorum. Zaten yedekte
Behlül, Galatasaray niye oyundan düşüyor ya? altmış altmış beşten sonra hep oyundan düşüyor Galatasaray sürekli.
ya o çünkü kondisyon sorunu değil bence.
Kondisyon sorunu mu?
Şöyle bir şey. Yani kondisyon sorunu değil derken Arda Turan'ınki kondisyon sorunu. E, Diagne'de zaten kondisyon yok. E, Feghouli de onlara ayak uyduruyor. Bir Emre ile Taylan'ın çok yüksek oluyor kondisyonu burada. İlk çok hızlı başlıyorlar. Yani Galatasaray'dan ilk yirmi dakika gol yemezsen, yani Galatasaray duraklama evresine gelirken Galatasaray'ı zorlarsın. Ama yersen, yani bu iki tane yedi. Çok şansa bir tane hemen attılar. Güzel gol attılar.
Aha.
Ee, ama arkadaş şimdi Anıl da yazmış şimdi aşağıdan. Luyindama ile Donk.
Sen yorumunu bitir, onu okursun.
Aynen. Luyindama ile Donk bir pas hataları yaptık. Tayland da bu maç çok pas hatası yaptı. Yani Göztepe'yi pozisyona sokacak pas hataları yaptı. Luyindama ile Donk altı pasın içinde hata yapıyorlar. Okan'ın çıkardığı toplar var. Bir tane ilk yarıda şey free kick vardı, köşeden çıkardı. Bir tane değil son dakikalarda. Bir tane de offside'dan attı Göztepe ama tam Galatasaray durduğunda Arda hemen Diagne'yi çıkardı. Arda'yı, çünkü Arda gelemiyor. Bir de o kanatta Halil var. Yani inanılmaz zorluyor Halil. Hemen Emre Kılınç'ı çekti oraya.
Evet.
Oğulcan'ı forvet arkası Arda'yı oraya attı. Çok bak bu sefer çok doğru değişiklikler yaptı Fatih Terim. Hem geç kalmadı tam zamanında. Hani Diagne'yi oyundan alması. Üçünün, üçü bulmanın da şey etkisi vardı ama çok doğru değişiklikler yaptı. Ha bu altmış beş olayı ne zaman biter? Bit, bitmiyor. Diğer kadro da altmış beşte bitiyordu. Yani bak, e, Anıl da söylemiş. altmışa kadar bulamazsa işte Konya maçı vardı geçen sene.
Abi gözün gördüğü bir şey yok.
Bu sene Alanya maçı.
Çok, çok bariz bir şey o. Yani gerçekten Galatasaray altmış altmış beşten sonra, e, hani iki üç fark bulmazsa hakikaten maç tehlikede, tetikte oluyor yani. Ben bir şey daha söyleyip, e, Göktuğ senin yorumunu alacağım. Luyindama'da alan kontrolü niye yok ya?
Evet.
Ya bu adam, ben, ben problem fiziksel değil, problem zihinsel hocam.
Zihinsel zihinsel.
Kafada. Herif alan kontrolünü bilmiyor.
Hadi.
Kademesi de fena değil, iyi yani.
Ha,
Hava toplarında çok iyi, ileri güzel çıkıyor. Ee, iyi bir kesici vesaire vesaire ama alan kontrolü olmadığı için adam işte Beşiktaş'taki Wellington gibi her maç bir tane, e, gol hediye ediyor neredeyse. E, bak Marcao gitti. E, Galatasaray'ın hakikaten stoperleri bir dengesizleşti. Haftaya Trabzon'la oynayacaklar, onu programın sonunda konuşacağız. Evet sevgili Göktuğ, sen ne diyorsun? Seni dinleyelim.
Şimdi bunun üstüne söyleyeyim. Hatırlarsan sana hafta içinde ya geçen hafta bir şey konuşuyorduk. Ujfalusi Semih, Marcelo Tosic, e, Servet Çetin, Şevçenko örnekleri vermiştim. Hatırlıyor musun?
Evet.
<laughs> O sonuncu Luyindama'nın problemi o. Yani Luyindama'nın yanında gerçekten kalbur üstü bir stoper oynaması lazım ki onun fizik gücünü kullan, avantajı eline geçir. Yoksa ona bırakırsan liderliği, bak bu Donk oldu. Donk da fena değildir o menşeide. Ee, ona rağmen olmadı. Olamadı yani. Behlül maçı çok iyi özetledi. Maçta yine benim böyle kahkaha krizine girdiğim bazı anlar vardır. Yani onlardan birini yaşadım çünkü yani şoka girdim. Arda Turan'a doğan evladı falan bu iyiliği yapmaz. Şimdi çok kısa özetliyorum. Bu, bu Arda Turan kaleye doğru gidiyor. Şu hizada gidiyor, tamam mı? Bu da Gassama. Bu da Gassama.
<laughs>
Niye gülüyorsun? <laughs> Bir dakika. Size tarihi bir kademe anlatacağım. Tarihi bir kademe anlatıyorum.
Sinir
Şimdi, arkadaşlar. <laughs>
Hocam ne yapalım, tutamadık kendimizi. Sen devam et.
Yok. Çok iyi. Şimdi Arda Turan gole gidiyor.
Kapat programı, kapat.
Bakın gole doğru gidiyor. Gassama da arkasından geliyor. Tamam mı? Böyle şöyle yaklaşayım. Arda gole gidiyor. Gassama birden aha ekrandan çıktı. Arda arkasına baktı, önüne baktı. Ah kaleye baktı. Pat diye golü attı. Gassama'nın geçişleri gerçekten çok enteresandı. Ya şimdi herkes Twitter'da makara yapıyor. Ben bunun şakasını makarasını yapmazsam programda olmazdı. Aynı şey Berkan için de geçerli. Hatta Atınç için bile geçerli. Yani Feghouli'yi paylaşamadılar. Bu da Göztepe'nin çok büyük bir zaafıydı.
Hayır hayır. Bir dakika.
Ama
Böleceğim burada.
Evet.
Paylaştılar. Öyle, öyle paylaşmadılar değil ya.
yani işte <laughs> bıraktı birbirine bıraktı.
Berkan dedi ki arkası dönük atın, atınca dedi ki sen kovala onu dedi.
Kaleciye bıraktı.
Ben dedi sol beke geçiyorum. Çünkü top sanki soldan atağa başlayacakmış gibiydi. Böyle götüm götüm böyle sola doğru gitti yani.
Yani hakikaten şöyle diyeyim hatta Galatasaray doğal olarak kaliteli ayaklarıyla, tecrübeli isimleriyle bu hataları değerlendirdi. Göztepe değerlendiremedi. Bayağı altı pasın içinde kaçırdı. Onlar biraz daha e, çömez kaldılar bu konuda. Galatasaray müthiş bir ilk yirmi dakika, müthiş böyle son on dakika güzel oynadılar o esnada. İkinci yarı tempo tam, ikinci kırk beş dakika itibariyle Göztepe eline aldı. Golü atamadı. Doğal olarak Galatasaray çok güzel yaslandı, çıktı, hücumu yaptı, oyuncu değişikliklerini yaptı, maçı tuttu. Tebrik ediyorum. Ki ben söylemiştim burada Anıl Ataoğlu'nun yorumu hazır burada duruyor. Sevgili yorum yapan arkadaşına söyleyeyim. Göztepe maçı böyle olur diye. Yani ben hayatımda kaybettiğini hatırlamadım. on beş senedir bahis oynuyorum. Benimle kimse iddiaya girmesin.
<laughs>
on beş senedir. Haftaya Trabzon'da göreceğim Galatasaray'ı. <laughs> Bunu Anıl, Anıl Ataoğlu'ndan söylüyorum.
Ona geleceğiz. Programın en sonunda, en sonunda onu konuşacağız. Ee, şimdi bir
Tabii onu konuşacağız aynen. Burada yeri gelmişken söyleyeyim dedim. Aslında benim için çok keyifli bir maçtı. Güzel pozisyonlar vardı. Çok da güzel aktı. Ya şu ısı haritalarının verdiği perspektif keşke Picasso yasa, yasa böyle O değerlendirebilseydi şu fotoğrafları. Bakıyorum bakıyorum her seferinde bir şey çıkartmaya çalışıyorum. Hayatımda tek anlamadığım şey bu ısı haritası.
Yalnız a-, anlamadığın şey şu da, ısı haritasına bakınca çok ilginç bir tablo yok mu hocam? Bak şurada ısı haritasının üzerinde ben hatta onu sarı, ısı haritası üzerinde göstereyim bir saniye.
Evet.
Şurada, şuradaki boşluk. Yani bu Göztepe Kalesi burası.
Evet.
Bu nasıl bir şey ya?
İnanılmaz.
<laughs> Ya Galatasaray hiç gelmemiş yani. Uzun top atmış hep.
Zaten
Normalde Galatasaray burada oynar çünkü.
<laughs> gerek kalmadı.
Aslında
Yani öyle
yani
Abi baksana bak. Birinci bölgeyle ikinci bölgede oynanmış top.
beklerden.
Orta sahada dönmüş. Yani Göztepe'nin ceza sahasının önüne neredeyse yani, e, koşmamışlar hiç orada. Hani sı-, e, orada bir kırmızılık yok. Isınmamış orası. Yeşil.
aslında ısınan Diagne'nin olduğu bölge var ya, bak ısınan bölge var ya şu anda Galatasaray ceza sahası, yani Göztepe ceza sahası.
Uzun top. Yani bu haftayın dışında bir. Evet.
Aslında orada e, Belhanda oradaydı. Emre Kılınç oradaydı. Diagne oradaydı. Ve e, Feghouli şu diğer aşağıki kısımda gördüğümüz kısımda Feghouli orada e, boşluk Diagne diyor.
Sağ.
<laughs> Doğru. Benziyor mu acaba Diagne diye bakıyorum. E, hakikaten orayı iyi doldurdular. Hep ikiye üçler, böyle üçe ikiler, dörde birler, ikiye birler. Galatasaray'ın o kenarlardan atağa çıkma taktiği hep böyle olmuştur. Yine onu başardıklarını düşünüyorum ben bu maç açıkçası yani. Golde zaten
Ya
E, hü-, hücum yönlerine de bakalım hazır açmışken.
altı pasın içindeki kaotik
ya kazanmak için çıktı.
Lütfen.
Bence o yüzden çok fazla oynamadı. üç puan önemliydi. O üç puanı da aldı. Akıllı oynadı
Tabii canım
Evet.
diyelim yani Galatasaray için.
yani puan maçıydı bu yani. O nasıl oynadı falan onu geçeceksin de.
Aynen öyle.
E, Galatasaray ağırlıklı Feghouli'nin tarafından yani çok fark da yok ama e, ya bu Emre Akbaba ne olacak ya? Feghouli demişken aklıma niyeyse Emre Akbaba. Daha doğrusu Feghouli deyince Emre Kılıç'ı düşündüm diğer kanattan da. Emre Kılıç deyince Emre Emre Akbaba'yı hatırlattı. Böyle konudan konuya atladım. Ne olacak bu Emre Akbaba durumu arkadaşlar? Be-, Behlül ne diyorsun?
Behlül ne olacak? Sen çok takip ediyorsun.
Yani bu adam bayağı yetenekli bir adam geldi. Alanyaspor'dan dört, dört buçuk milyon, e, euroya herhalde bonservisini aldı Galatasaray. Ama
Ya şöyle bir şey var. İki tane sakatlık yaşadı. Yani bir şey diyorum. Tam yükseldi. İşte Rize de sakatlandı. Tam ısındı. Bir daha sakatlandı. O ritim bulmak kolay değil. Şansı buldu. İşte bugün Belhanda'ya kaptırdı formayı. İkinci yarı girdi. Bir daha sakatlanmazsa Belhanda iyiydi.
Ama Belhanda iyiydi değil mi?
Belhanda iyiydi de ben şunu anlamıyorum abi.
Ben beğendim vallahi.
Ben
ben her zaman Belhanda'yı tercih ederim. Onu en başından beri söylüyorum.
Evet doğru.
ben futbolcu olarak futbolcu olsam diyorum. Süper Lig'de oynasam. Yani futbolcuyum. Ya bu benim işim. Ya az çok diğer maçları izlerim herhalde. Yani Belhanda topu ayağına aldığında kalenin karşısında ilk vurmayacağını bilirim. Yani onu savunmayı vurmayacak bir pas atıyor mesela.
Evet.
Belli Feghouli'ye verecek. O adam hemen böyle dönüyor falan. Yani az çok biraz onları çalışmak lazım. Geri kalan kısımda iyiydi. Emre Akbaba için şöyle bir şey lazım. Bir daha sakatlanmaması.
Ve gerçekten ritim bulması lazım. Emre Akbaba aslında bizim milli takımda oynayabilecek durumda. Yani iki bin yirmi bire götürebileceğimiz bir kişi.
Hiç sanmıyorum ya.
Ama ilk geldiğindeki gibi oynarsa, yani ilk orada bir İsviçre maçı çıkarmıştı Türkiye ile.
Zor. Evet.
Ondan sonra Galatasaray'da gene öyle.
Çok iyiydi.
Sadece bu ritmi yakalayamıyor. O da o sakatlık korkabilir abi. Şimdi ayağında iki kere şeyi yaşamışsın. Daha önce de şeyin yok. Adama da bir şey diyemiyorum.
Bir topla buluşmasına falan bakalım o zaman.
Ha,
Bak burada e,
sonra çok çok sonradan girdi ama Belhanda'ya bakalım daha iyi. Mesela Taylan bugün
aynen Belhanda yetmiş iki defa topla buluşmuş. Taylan Antalyalı doksan. Donk da seksen yedi. Ee, yine orta saha ben Saracchi seksen dört ama ben Saracchi'yi her zaman e, Emre'yi Saracchi'ye tercih ederim.
Evet.
Onu her zaman söylüyorum.
zaten benzemiş. O da saçını kestirmiş. Tamamen üçü aynı tip olmuşlar. Ömer, Saraç. Hangisi oynadığını anlamıyorsun.
Abi Diagne topa on sekiz kere dokunmuş ya. Bak kaç dakika oyunda kaldı? yetmiş küsür, yetmiş küsür dakika oyunda kaldı. on sekiz defa dokunmuş topa. on sekiz. Ya bana yılda bir buçuk milyon euro vereceksin. O topun arkasından var ya it gibi koşarım. O ısı haritasında var ya mor olur orası. Kırmızının da bir üstüne.
Her yer Ersen yazar orada. Isı haritasında bir buçuk milyon euro.
Bak ısı haritasına kırmızıyla Ersen yazarım ya koşarak. Öyle söyleyeyim sana. Kırmızıyla Ersen yazarım yani. Yani on sekiz kere topa dokunma nedir ya? Adamı var ya sopayla döverler. Neyse pas yüzdelerine de bakalım arkadaşlar.
O, o on sekizinci dokunduğunda oyundan çıktı zaten.
Lütfen.
Takım hata çıkarken geri bir pas yaptı.
Evet.
<laughs> O onun oyundan son hali.
Bu arada Ece İlik yayına geldi mi Ece İlik? E, altta yorumlarını göremiyorum.
E,
O da gelirse
Ecelik
geldiyse yorum yazsın.
haber ver.
Şimdi
Ecelik.
Evet, lütfen yorumunu bekliyorum.
arkadaşlar bakın çok ilginç bir tablo var. E, dikkatinizi çok değişik bir yere çekeceğim. Hazır mısınız?
Hazırız.
Gel.
Feghouli yüzde elli pasla, o yüzde seksen üç pasla oynamış. Orta sahada. Orta isabeti de yüzde elli.
Evet.
Yani iki orta yapmış, birisini tutturmuş.
Çok doğru.
Yani az orta, çok pas. kırk üç tane pas yapmış. Taylan Antalya'da yüzde seksen altı, e, Belhanda'da yüzde seksen beş.
Feghouli açılıyor.
Galatasaray'da yüzde doksan pasla oynayan sadece o beğenmediğimiz Arda var. otuz dokuz pasın yüzde doksan iki pas yüzdesiyle oynamış. Yani rakamlarda Arda iyi oynadı gözüküyor.
Ama Arda zaten topu çok iyi saklıyor biliyor. Yani bunu en iyi yapan futbolculardan bir tanesi.
Evet.
Topu iyi saklayan adam demek ki doğru adamı bulabiliyor. Yani bu çok önemli bir yetenek zaten.
Ya bak otuz dokuz pas atmış. otuz altı, otuz yedi, otuz altı, otuz yedi tanesi yerini bulmuş yani. Bir ya da iki pas hatası yapmış bak. E, ve üç tanesi de şut topu bunların.
Doğru yani.
üç tanesi şut
O
Ve burada Arda'nın da Feghouli'nin de golü var bu arada.
topu. Yani.
Bunu da belirteyim.
Evet. Evet.
ya sadece Feghouli geçen maçlarda orta saha oynarken sağ açık oynadı bu maç. Yani Oğulcan'ın yerine sağ açıktaydı.
Evet.
Biraz farkı oydu yani. Sağ açık ama sağ iç gibi. E, Fatih Terim öyle sevdiği için dörtlüyü. Biraz öyle oynadı. E, onun da etkisi vardı orada.
Ama araya koşusu çok iyiydi.
Araya koş.
Savunma arkasına koşusu çok iyiydi.
Abi onu tutacak adam sol bek. O da yani arkası dönük adama bıraktı onu.
Evet
Burası Gö-
Bak.
sevgili
Göktuğ'un.
Selamlar, herkese merhabalar. Tekrar hoş geldiniz. Galatasaray Göztepe maçının istatistikleriyle karşınızdayız şu anda. altmış bir nokta ikilik toplu oynama istatistiği Galatasaray'a ait, otuz dokuz nokta sekizlik bir karşılık vermiş Göztepe. İkili mücadelede yüzde elli yüzde elli gibi süper bir ve iyi yayınlar. Tolga İlik geldi. Tolga İlik'e de sevgilerimizi iletiyoruz.
<laughs> Seninki de kapalı tribünler önünden gibi oldu böyle biraz ama.
Yorumunu birazdan okuyacağız.
Kapalı tribünler önünden Tolga İlik.
Aynen öyle.
<laughs>
Hava topunda Göztepe ön, öne çıkmış. Pas arasında yine Göztepe biraz daha savunma yapmak zorunda kaldığı için ön plana çıkmış. Küçük bebek Belhanda.
Göktuğ, yakında sana bir tane org vereceğim oradan. Yayına gelenleri orgla karşılayacaksın bundan sonra. Bak Tolga İlik güzel yorum yapmış.
Böyle.
Ee, kendisine katılmak mümkün değil.
Evet.
Bak diyor ki Tolga İlik, sen şimdi pası yorumlamadan önce.
Evet.
Ee, Emre Akbaba'yı kesti. Ortayı dörtlü Fatih Hoca Belhanda'yı Sos-, Sosa ile yakın oynattı. Arda'yı Emre ile yakın oynattı. Yani değişik bir dörtlü orta sahayla çıktı diyor ki hakikaten bugün öyle, e, yani Galatasaray'ın yani alışık olmadığımız bir oyun tarzı vardı aslında. Gerçi o
Ben Soso'yu anlamadım. Soso kim? Soso ne?
Hani
Sosa dediği şey ya, e, herhalde Feghouli'den bahsediyor. Yok. Feghouli o yani.
Soso kim? Sos, sos, hu Soso.
Tolga İlik, Sosa kim bizi açarsan çok seviniriz. Evet, bu devam et.
Abi Soso'yu açıkla bize. Pesto mu nedir? Onu bir açıkla. Evet. beş yüz otuz, beş yüz elli sekiz pas yapmış Galatasaray ki ben çok severim. beş yüzün üstüne geçen tüm takımları çok severim. Ee, ve sekiz nokta
Sosa Feghouli'ymiş, Feghouli. Anıl Bey bizi aydınlattı o konuda. Dedim ya Feghouli diye.
Ya bu Galatasaraylıların cimbom bimbom hep böyle tuhaf dilleri var. Sosolar, adamın adı Feghouli, Soso Moso diyorlar böyle acayip.
Feghouli zor söyleniyor.
Oktay Serek.
Sosa daha iyi.
Evet. Uzun pas elli üç uzun pas senin dediğin gibi Ersen biraz fazla olmuş.
Evet.
Pas isabeti de bence iyi. İyi. Diagne'ye rağmen çok iyi. <laughs> Rakip yarı sahada pas isabeti yine Galatasaray'ın fena değil bu maç için ama ben zaten bekliyordum bu maçın bu şekilde iyi gideceğini. kırk bir nokta ikilik bir orta isabeti var. Şu anda Galatasaray'ın iç sahada Göztepe'ye karşı.
o çok iyi. Doğru orta yapmışlar. Doğru orta yapmış.
Göztepe kesinlikle karşılık veremedi zaten. Ee, yine on beş şut. İlk yirmi dakikada bayağı bir şut vardı. Sonradan da son on dakikada bir beş şut saymıştım ben. Bayağı iyiydi. İsabetli şut da sekiz. Göztepe'de buna bence yeterince karşılık verdi. Sadece etkili olamadı. Bir gol de VAR'dan döndü. Offside'ti zaten. Zaten offside'ti. Ceza sahası dışından şut yine dörde dört. Ceza sahası içinden on bire sekizlik bir Galatasaray üstünlüğü var. Galatasaray'ın bu seferki şut isabeti çok şükür. Yani geçen haftaki faciadan sonra hatırlıyor musunuz istatistikleri? Hemen geçen haftaki yayına geri dönelim.
<laughs>
Geç-, dönmedik. <laughs> Yani geçen haftaki istatistiklerden sonra şu anda Galatasaray gözümüzü gönlümüzü açtı. Çok şükür diyelim.
Ve yine top kapmada on üçe on birlik bir Galatasaray üstünlüğü. Top kapma başarısında başarılar diledik ve yetmiş altı nokta dokuz uzaklaştırma yine. Bu uzaklaştırma, şu şeyi de hiç anlamadım. Dong'un taç çizgisinde topa böyle kapalı üst tribüne vurma sevdasını zaten yıllardır hiç anlamadım. O adamı topla. Ve işte, işte geldi günümüzün en iyi, en iyi destekçilerinden Ece Yarlağan. Hoş geldiniz Ece Hanım ve biz şampiyon olacağızdan sonra çok güzel bir yorum daha vardı orada, o yorumda okuyayım. Ya benim şu hakikaten ya klavye ya bir ork bir şey, Ümit Besen'i alacağım haftaya.
<laughs>
Oturacağım burada nikah masasına, hep beraber sizi dinleyeceğiz. Ya abi görüyorsun, kadın futbol sever.
Abi Ece, Ece dedin, Ece geldi. Kimi söylesen Tolga dedin, Tolga geldi. Yani hakikaten, e, insanlar bak ne kadar, e, vefakarlar. Hakikaten bir org alalım sana, onlara müzikle teşekkür et. Evet hocam, ne diyordun? Lafını böldük.
Bir şey daha deniyorum, bir dakika.
<laughs>
Olursa. Dur bakayım, oldu mu? Tamam. Evet. Bu kadar benden şu anki bu şeyle alakalı yorum. Bak Behlül'ün çok enteresan bir istatistiği vardı. Bak Göztepe ile alakalı söylesin. Bana anlattı. Bilmeyenler varsa, takip etmeyenler varsa.
Evet, Behlül sendeyiz.
Aa, direkt bana geldi.
Gol yeme istatistiği İrfan'la alakalı.
Şimdi ha, İrfan'la alakalı şey. E, bu arada hani maçtan önce spiker de söyledi. Hafta içi ben de e, onu Instagram'da falan görmüştüm. Akan oyunda en az gol yiyen iki takım. Göztepe ve Galatasaray. Ama şöyle bir şey var. Kalesine bu kadar çok şut ge-, gelip en az gol yiyen takım da Göztepe'ymiş. Ee, burada da İrfan bugün oynamadı. Mu-, malum hastalık yoktu, öyle söyledi. Ee, yabancı bir kaleci oynadı.
Evet.
Sene başından beri İrfan genç kardeşimiz oynuyordu. Ee, çok başarılı bir, aynen ben de çok beğeniyorum ki zaten istatistiklere de bu yansımış.
Ki ben çok beğeniyorum.
Ee, kalesine gelen ve pozisyon sayısına göre yaptığı kurtarış çok çok fazlaydı. Ee, bugün gelen arkadaşa daha az top geldi ama e, kötü diyemem. Ben bir ilk pozisyonlarda bir ısınamadı herhalde ama sonrasında o da toparladı ama şey, e, İrfan Can iyi geliyor alttan. Onu söyleyebilirim.
Peki
Ben
Bu kadar pozisyona
arkadaşlar
Galatasaray'ın
karşılık.
gelelim.
Galatasaray'ın yerinde olsam Beto mesela, özür dilerim. Beto bayağı ısındırmış İrfan'la alakalı.
Evet.
Ben İzmirli arkadaşlarımdan Giray'dan, Giray çok sever Göztepe'yi. Onlardan gerekli bilgileri aldım. Mehmet Sepil başkanımızdan da. Beto'nun e, döneminde gerçekten İrfan çok iyi çalıştırılmış. E, altyapısı çok sağlam. Ben Galatasaray'ın yerinde olsam bunu çok ciddi söylüyorum. Öyle Gökhan Akkan falan, Okan falan hiç uğraşmasın. Direkt gitsin, İrfan'ı alsın, Muslera'nın yerine koysun. Çünkü Muslera Beto, hatırlarsın Beto'nun Portekiz dönemlerinde ona yakın bir kaleci. Anıl Ataoğlu'na da cevap vereyim. Az önce onu denedim. Falcao'yu <laughs> çağırdım ama olmadı.
<laughs> Güzel yorumlar geliyor.
Şimdi arkadaşlar, e, programı takip eden arkadaşlardan da rica ediyorum şu an online olarak takip eden arkadaşlardan. Önümüzdeki hafta, yani bir hafta demeyelim de üç dört gün sonra neyse işte bir Trabzonspor e, Galatasaray derbisi var. Trabzonspor ligin iddialı takımı Hatayspor'u deplasmanda bir sıfır yendi.
Güzel maçtı.
Ve Abdullah Avcı ne kadar eleştirilse de geldi geleli Trabzon puan toplamaya devam ediyor.
Uğur'cum tebrik ederim.
Şu anda yirmi puana kadar çıktı. Yani Trabzon ligin sonuna demir atmıştı. Trabzon gol yemiyor. Galatasaray da gol atamadığı maçlarda çok ciddi sıkıntı yaşıyor. Galatasaray iki üç gol atınca akıyor. Dolayısıyla aslında çok zıt bir eşleşme, yani ters bir kelime kullandıysam kusura bakmayın. Zıt ol, ol, yani Galatasaray'a zıt gelecek bir takım olduğunu düşünüyorum Trabzon'un. Ee, sizlerden öncelikle Behlül senle başlayıp sonra Gökdağ'a soracağım. Takip eden arkadaşlardan da yorum rica ediyorum. Galatasaray Trabzon maçı kaç kaç biter? Skor istiyorum hocam.
Ha, skor istiyorsun direkt.
Olabiliyor.
Hani ben de dedim ki böyle kafamda kuruyorum, şöyle anlatayım, böyle anlatayım.
Skor olmasa, yani hadi siz olmasa da e, yorumlara skor alabiliriz. Evet.
Ha, ben de tam dedim ki ulan şöyle olur böyle olur, skor istedim. Şakası bir yana e, Trabzon ne kadar şu anda gol yemiyor olsa da Galatasaray'ın ilk yapacağı baskıyı atlatamayacaktır. Ve golü yiyecektir. Ben öyle düşünüyorum. Yani ilk golü Galatasaray atacaktır diye düşünüyorum. Zaten Abdullah Avcı'nın sisteminde böyle hani gideyim basayım da Galatasaray'a bir tane atayım ondan sonra bekleyeyim bir şey olacağını zannetmiyorum. Galatasaray bir şekilde ilk golü atacaktır. Ondan sonra Galatasaray yavaş yavaş durmaya başladığında Trabzon golü bulursa diye söylüyorum. altmıştan sonra maçı götürür. Eğer Trabzon o da götüremezse Galatasaray düşmeye başladığında bir şekilde beraberliği bulabilir. Ama ve lakin şunu söyleyeceğim. Trabzon'da solda Bilal, işte ne bileyim sağda Yusuf Sarı oynarsa Galatasaray gene oradan her türlü puanı alır. Nwakaeme en net oyuncu, en tehlikeli oyuncu. Galatasaray'a da tek ters gelecek oyuncu.
Ekuban yok mu ya? Ben e,
Var.
Ekuban da var. Ee, şu, ya Ekuban da var.
gözünü seveyim. Kurban.
Şimdi Yusuf Sarı Bilal yerine ikisinden biri bile oynasa Trabzon aksar. Ama işte Ekuban ya da işte Nwakaeme olduğu zaman e, Galatasaray olacaktır. Bugün yaptığı hataları, hataları Trabzon'a yaparsa Ekuban, Nwakaeme onları gol yapar. Öyle bir durum var. Net bir şekilde yapar.
Ee, sevgili Göktuğ, sen ne diyorsun?
Soccer Fun'dan iki birlik Trabzon galibiyeti geldi. Tolga bir sıfır ya da bir bir dedi. Değil mi?
Tabii.
Ve Fishbone üç iki Trabzon.
Fishbone.
O maçta herhalde beş gol olursa çok iyi olur.
Hocam fishbone kılçık demek ya bu. üç iki fishbone arkadaşımızın Trabzonsporlu olduğunu düşünüyorum. <laughs>
Ben de. üç iki güzel bir yorum. Enteresan. Bak en hoşuma giden yorum bu oldu. altmış dakika maç biterse yeneriz gibi geliyor.
<laughs>
Evet.
O da güzel.
Bense şöyle düşünüyorum. Ee, Galatasaray'ın gol atamayacağını düşünüyorum.
Öncelikli olarak iki sıfır.
Ya Trabzon defansını çok feci yaptı Abdullah Avcı hakikaten. Yani geldi geleli üç gol mü yedi acaba Trabzon?
Ya,
Kupa maçını çıkar dışarı. üç gol yedi herhalde toplam. Ya iki ya üç.
ya şimdi o çok zor bir maç orada.
Abdullah Avcı geldiğinden beri.
Ama zaten Bilal falan hepsi kadro dışı. Ee, o Ayite, neydi ya?
İyi bari.
Ay, Diabate falan hepsi kadro dışı Trabzon'da. Ve malum hastalık Abdülkadir'i vurmuş. Bence Galatasaray'ın en
Öyle mi?
Hangisini?
tabii Ömür'ü.
Parmak mı?
Parmak mı ömür mü?
Ömür.
Ömür.
Oo.
Oo.
O.
Ömür'ü vurdu. Bugün oynamadı. Ee, büyük ihtimal, büyük ihtimal değil. Yani pazar günü de oyna, üç gün sonra da oynamayacak.
<laughs> Yani üç gün sonra. Cumartesi.
Ee, bu en büyük avantajı Galatasaray'ın. Yani hatta bu maçı beraberliğe götürecek tek ihtimal buydu. Ama ben yine iki sıfır Trabzon alacak diyorum. Yani ben Galatasaray'ın işte bak böyle biraz topla oynamayı seven, biraz maça yatan, bak Karagümrük gibi biraz daha savunmayı iyi yapan, savunmayı da altı pasın içinde değil, bir tık daha önde, takım halinde yapan e, takımlara zorlandığını daha evvelden söyledim. Bakın bunu daha da belirtiyorum yani. Bu her hafta böyle olur. Bir gider bir gelir, bir gider bir gelir. Korokor mücadelede Galatasaray'ın hızlı futbolcuları her zaman bir değil üç adım öndedir ve Galatasaray maçı kazanır. Ama biraz daha dirençli, topu oynamayı seven, ayağında tutmayı seven ve yatmayı seven takımlara karşı Galatasaray'ın temposu bozulur. Galatasaray'ın temposuna böyle bir çomak soktun mu bütün dişli bozuluyor. Dediğin gibi de gol atamayınca,
İşte mesela bugün Göztepe
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
yiyemeyince
golü attı.
Bu sezonun en zevkli maçı hangi maç olur biliyor musun? Ya bu benim tahminim tabii, bilemiyorum da Galatasaray Beşiktaş maçı. En zevkli derbisi diyeyim. En zevkli maçı demeyeyim de. En zevkli derbisi.
olabilir.
İki takım da çünkü açık oynamayı tercih edecektir diye tahmin ediyorum. Ama Sergen Yalçın tabii orada başka bir taktik yapabilir Galatasaray'ı düşünerek.
Ben tam tersini.
O maça kadar bakacağız, göreceğiz ne olacak. Ben de Trabzon Galatasaray maçının beraberliğe yakın olduğunu düşünüyorum. Onu da Trabzon'un gol yememesine bağlıyorum. Trabzon'un gol atacağını da çok sanmasam da. Yani bir, ben Tolga İlik'in e, yorumuna yüzde yüz katılıyorum. bir sıfır ya da bir bir biteceğini düşünüyorum maçın. Evet arkadaşlar, e, programı kapatalım.
Olabilir, olabilir. Yani o skorlara ben de yakınım tabii. Burada Ece Hanım'a da son bir cevap verelim. Büyük destekçimiz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Can, Cagney'i aklı olan değil evine, sokağından filan geçirmez. Yazık günah, yapmayalım böyle şey.
Evet arkadaşlar, e, güzel bir program oldu. Kapatıyoruz şimdi.
Teşekkür ederiz.
E, yarın e, kimin maçı vardı?
Büyük derbi.
Fenerbahçe, Başakşehir mi? Öyle bir şey var yarın değil mi?
Başakşehir.
Vay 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 vay.
Başakşehir Fenerbahçe. Müthiş maç.
Of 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 of. Hakikaten güzel maç olacak. Yani güzel maç olacağını tahmin ediyorum.
Kelle maçı. Kelle maçı, kelle.
Erol Hoca'nın kelle kopacak mı?
Kelle bekliyoruz.
E, atan kaybetmez diyoruz abi. Biz öyle dedik. <laughs> Ama bizim dediklerimiz çıkmıyor.
Evet.
Sen Göktuğ'a sor. Aramızdaki bahisçi o. Yorumcu Behlül, bahisçi Göktuğ. Ben de aralarında kaynıyorum.
Instagram hesabıma post bırakırsanız falan diye böyle saçma sapan şeyler. Şey, <laughs> konuşuruz biz arkada.
Peki arkadaşlar, e, yarın o zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.